Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ben 10 oynuyoruz. Evet, Ben 10. Arkadaşlar, bu oyuna yaklaşık 100 TL verdim. Değerimizi bilin. Yani 2 dolara aldım. 2-3 dolar. 2,5 dolar. Yaklaşık 100 TL aldım. Değerimi bilin bu ekonomide. İstiyorsanız başlayalım. Şöyle şurada bize eğitim veriyor. Oha, CTRL'ye basınca şöyle oluyor. Ve sağ sol sağ sol yapmamızı istiyor. Tamam. Oraya gitmemizi istiyor. Bak şu kaykay özelliği var. Nereden gördüm deseniz o R tuşu var. Yukarıda R tuşu yazıyor. Tıkladım. Kaykay oldu. Şimdi benim oraya gitmem lazım galiba. Şuraya bir çıkayım. Oo, zıpladım. Ah, ah be. Keşke yetişseydim. Hadi, hadi, hadi. Yes. Aa. Aa.
Aşkı sor sen çekene, yazık güle dikene. Aşkı sor sen çekene, yazık güle dikene. Kız her gece otur.
Var. Hemen oraya gidelim. Şu an düştü değil mi? Galiba evet, oraya çıkacağız. Aşağı düştü. Aa! Bay ben şanslı ha. Ne? Şuna basayım. Ne oldu? Oğlum ses gelmiyor. Uzun verici. Oha! Portal açtık. Şu an Güven'le konuşuyoruz. Tamam. Güven dedik bir yere gidiyoruz. Biraz geç geleceğim. O dedi ki tamam gelebilirsin. İstediğin zaman gel, bize ne dedi. Aa, şuradan oo, çok çok iyi. Böyle öyle. Oha. Oha, ateş topu. Oha. Oha. Çift zıplayabiliyoruz. Ay be, çok iyi bu. Ya şurada bir para var sanki. Boy. Boy. Tamam. Bak. Gerçekten çok iyi bu. Çift zıplayabiliyorum. Bekle, Q'ya basınca oha. Öyle özellikleri varmış. Bak, şöyle onu öldürmemi istiyor. Her zamanki gibi. Bak. Oha. Bekle. Başka özellikleri de kilidi açılıyor mu? Oo, iyiymiş ha.
Tamam. Hadi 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 hadi. Subscribe. Şöyle çizdik. Galiba eşyaları yapacağız. Ay, basmamız lazım. Hey tamam. Ya böyle oyunlar çok oynadım ya. Tamam. Ay galiba geri dönüş portalı. Ay yanlış yere. <coughs> Şöyle. Arkadaşlar hastayım. Bu videoya yetişmem lazım. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yani zorla bu videoyu çekiyorum. Değerimi bilin. Güveni bekliyoruz. Hadi. Selamun aleyküm abi. Aleykümselam. Haha fake attım. Yani biz bekle top mu? Ha, bekle top. He tamam. Oğlum buzlu gidiyor. Aa, bekle burası ne? Zıg. Zıg. Aa, çiu. Diyor, zıpla diyor. Galiba yine gideceğiz. Good job. Thank you. Selamünaleyküm. Bye bye. Bekle şöyle benim özel gücüm falan var diye hava atıyor. Sonra ilerliyoruz. Şimdi nereye gideceğiz? SC mi basacağız? Ha evet. Şu an gideceğim yer belli. Hepsini yapmışım. Benim he 5 tane ağaç yapacağım. Ben sizin köleniz miyim? Niye yapıyorsunuz bunu? Ben sizin köleniz değilim.
Aşkı sor sen çekene, yazık güle dikene. Aşkı sor sen çekene, yazık güle dikene. Kız her gece oturup kafa çeken çekene. Kız her gece oturup kafa çeken çekene. Erik dalı kırıldı, kafam gözüm yarıldı. Daha karnım doymadan annem eve çağırdı.
Erik dalı kırıldı, kafam gözüm yarıldı. Daha karnım doymadan annem eve çağırdı. Erik dalı kırıldı, kafam gözüm yarıldı. Daha karnım doymadan annem eve
Buradaymış. Beni köle olarak kullanıyorlar ya. Ben sizin köleniz miyim? Ha, artık gidebilirim. Bu ne ya? Sanki köleleri. Ben süper kahramanım. Süper kahraman. Şöyle geleyim. Hop. Eh. Görev bitti mi? Evet, tamam. Başka görev var mı? Köşeye basıyorduk. SC. Bekle. Başka görev ver. Şimdi gidelim. Yukarıyı gösteriyor. Bekle, yukarı değil aşağı gidersin. Hiç denemek istemiyorum. <laughs> Gelelim. Ama çok iyi oyunmuş. Beğendim. Eh. Öyle gelirim. Gelin görev ver. Ay ben sizin kölenizim. Ne emrederseniz odur. Köleyim ben köle. Ne emrederseniz odur. Bekle. Bekle bekle. Ne diyordu? İki kere tıklayıp bir kere vurdu. Olmadı. Galiba basılı tutacağız. Oo doğru. Aymış o. Bu değil, bu değil.
Şöyle. Oğlum lan bunu. Al şunu. Ah. Tadıma bakın. Şöyle geleyim buraya. Bab. Yine mi? Aa, bu sefer başka bir artık. CTRL mi? CTRL. Olur. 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 Başka. Yok. Ama şunu yapacağım. Yaptım. Ha, güven. Bunu şuraya geleceğiz. Ha. Bir çocuk diye bana kölelik yaptırıyorlar. O bir çocuğu. Ben buralar muhtar mı bu? Burger Mystery yazıyor üstünde. Bir şeyler diyorlar ama. Oha, bir kilometre mi gideceğim? Peki orada bir kilometre yazıyor. Oha. Açmayacağım. Evet, tuşuna basarak açıyormuş. Bekle, bekle şuradan. Hayır, yanlış. Ne oldu bana? Ha. Buraya niye geçiyor? Neyse. Gidemiyorum. Şöyle hop zıplaya zıplaya gider. Oha, bekle lan. Ay gidemiyorum. Aa, tövbe station. Yani gidebileceğim yere gidemiyorum. Tövbe station. Aa, amca gidiyoruz. Amca. Tekrar kere ol. Dedeye mi kere olacağız? Allah, bu sefer dede bizi çıkardı. 10 tane toplayacağız.
Şimdi aldım. Tamam. Dede! Dede! Yaşlı dede! Dedelerin kralı! Bak, öyle top. Ha bak, gücüm boşu boşuna kullanıyorum. Bir şeyler diyorlar ama. Bakalım bunun burada ne işi var? Bunun orada ne işi var? Bitti mi? Aman çabuk. Ha, demiş. Bitti sandım var ya, ödüm koptu. Ha, güçleri güçlü. Bunu power. Can. Look. Ya da power olsun ya. Power. <coughs> Şöyle geleyim. SC basıyor. O yeni görevimizi açıklayacak. Bu olsun. Ama neresi? Ha, biraz uzakmış. 1 kilometre o da. Hani şu. Uhu.
Aşkı sor sen çekene, yazık güle dikene. Aşkı sor sen çekene, yazık güle dikene. Kız her gece oturup kafa çeken çekene. Kız her gece oturup kafa çeken çekene. Erik dalı kırıldı, kafam gözüm yarıldı. Daha karnım doymadan annem eve çağırdı. Erik dalı kırıldı, kafam gözüm yarıldı. Daha karnım doymadan annem eve çağırdı. Erik dalı kırıldı, kafam gözüm yarıldı. Daha karnım doymadan annem Aşkı sor sen çekene, yazık güle dikene. Aşkı sor sen çekene, yazık güle dikene. Kız her gece oturup kafa çeken çekene. Kız her gece oturup kafa çeken çekene. Erik dalı kırıldı, kafam gözüm yarıldı.
Aha burada. Geldim. Bak. Evet, muhtar. Muhtar köleliğinizi bitirdim. Ne yine mi? Hayır 5 tane sadece. Ama şey yapmayayım. Oh olsun. Selam aleyküm. Ne diyor? Oraya git. Ben niye oraya gidiyorum? Allah Allah. Sık köleleri. Ya da canım sıkılmış, ben bir şeyler arıyorum. Aa! Hadi git. Buraya kadar nasıl gideceğim ben? Ha şurada. Ama keşke. Bekle. Karakter Ben diyor. What the hell? Aa! Ya aşağısı boşluk. Ya da karşıya geçmem lazım. Galiba şurada bir şey olacak. Heh. Tamam ya. 0 kilometre. Bu. Hayır hayır, seninle uğraşamam. Selam da verme. Tamam mı canım?
Aşkı sor sen çekene, yazık güle dikene. Aşkı sor sen çekene, yazık güle dikene. Kız her gece oturup kafa çeken çekene. Kız her gece oturup kafa çeken çekene. Erik dalı kırıldı, kafam gözüm yarıldı. Daha karnım doymadan annem eve çağırdı. Erik dalı kırıldı, kafam gözüm yarıldı.
Selam aleyküm. Ebele, ebele, ebele. Doğru.
Abi geri geri gidemiyor. Dur dur dur. Sadece şey yaptım. Geri dönmek için inmen lazım. İn. Duru duru du du du. Bara bara bara. Zıg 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 zıg. Teyzeciğim merhaba. Yo teyze mi? Teyze miydi? Tamam. Dayı yardım et. Dayı. Dayı bekle, kafana çıkacağım. Dayı kafana çıkacağım. Hayır çıkma. Dayı. Ben hayattan sıkıldım. Bana kenelik yaptırıyorlar. Kesin sen de yapacaksın. Ah. Dayı. İnşallah görevden olur. Allah'tan. Şimdi ben bununla konuşup geliyorum. Arkadaşlar. Ananı. Arkadaşlar bizden bir şey istedi ama anlamadım. Her zamanki gibi benim İngilizcem 0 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 0. Bildiğiniz üzere. Öyle bir şey denedi. Her neyse. Aldım ne oldu? Kime götüreceğim? Şuradan bir alev topu diyor. Ne yapacağım ben burada? Böyle gel şuradan siktir gitti.
Aşkı sor sen çekene, yazık güle dikene. Aşkı sor sen çekene, yazık güle dikene. Kız her gece oturup kafa çeken çekene. Kız her gece oturup kafa çeken çekene. Erik dalı kırıldı, kafam gözüm yarıldı. Daha karnım doymadan annem eve çağırdı.
Du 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 bu. Şaka maka bu. Oha! Yo! Oha! Ben bunu nasıl yeneceğim? İşlemiyor da.
Ne? Anladım. Bunun üstünde kalkan var. Tamam tamam. Arkadan vurursak ölür. Büyük ihtimalle. Çok da can götürüyor. Lan dönme. Oo, bu. Hadi hayır hayır. Galiba fazla canımız gidecek. Aa, Allah. Şöyle dağılayım. Şimdi Fatiha ile gidiyorum. Eşhedü en la ilahe illallah. Bu çocuk ölümsüz. Bu çocuk ölümsüz doğdu. Hatta.
Aşkı sor sen çekene, yazık güle dikene. Aşkı sor sen çekene, yazık güle dikene. Kız her gece oturup kafa çeken çekene.
Yoruldum da. Yeter. Sinirlendim oy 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 oy. Sinirleniyorum oy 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 oy. Ne yapıyorsun? Alo, ne yapıyorsun? Buna gitmem lazım. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoya like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.